Duck if you hear the sound of lock shot.
Her hafta farklı bir spor, her bölüm farklı bir uzman, her an farklı bir heyecan. Benim Sporum bu hafta freestyle futbol uzmanı Murat Barutçu'yu ağırlıyor.
Evet, freestyle denince ilk akla gelen şey futbol topu ve Türkiye'de herkes futbol oynuyor, herkes top sektiriyor ama size garanti ederim ki bu iş gayet ciddi, uluslararası turnuvalar var ve bu işin uzmanları var. Ben de pek beceremedim, isterseniz bu işi bir uzmanına bırakalım.
And that's no joke, don't provoke, you get smoked like a golden rat, mat on the back.
Çok eğlenceli bir program sizleri bekliyor. Hadi bakalım freestyle'ı deneyelim.
Don't pull no funny shit on the run from the law, spitting bars be illegal. The government saying hip hop is evil, my people hit me underground from the sniper.
Around the World dediğimiz o hareketi göstereyim ben sana.
Sound of lock shot, vigilante on the run, come trigger done cock. On the block we stop, you know the SWAT done knock.
Benim Sporum Cumartesi saat 17'de World Travel Channel'da.